Selamlar çok sevgili YouTube. Yeni bir derece videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir Ramazan günü geçiriyorsunuzdur ve bu video açlığınızı bir nebze de olsa dindirir. Evet arkadaşlar, ne demişler? Yenilen pehlivan güreşe doymaz. Yani 3 maç üst üste kaybettik. Çok da güzel puanlar kaybettim. Artık bir şu şeytanın bacağını kıralım diyorum. Ya son kaybettiğim maç da Icebox'ta geçmişti. Artık Icebox vermesem mi oyun ya? Çok Icebox oynadık sanki şu son dönemde. Fracture'ı özledim ya. Pearl'ü özledim ya. Ne olur geri gelin, beni burada bırakmayın, imdat ya. Abi son videoda şerefsiz bir tane Killjoy vardı. Viper'la çok iyi işbirliği yapıp oynuyordu. Killjoy oynamak istiyorum o yüzden. Ama bizde Viper yok. Brimstone kitlemiş adam. Çocuk Viper alacak diye düşündüm bir anlık. Sage geldi. Sova geldi. Abi salak mısınız?
Güzel. Hadi.
Bu kadar pasif karakterler seçecekseniz ben Jett'e dönerim ama. Sadece Neon'la site açılmaz çünkü. Yani hani bir tanesi belki agresif bir şey gösterir diye bekledim. Göstermediler. Mecbur kaldım. Side'ı dashleyip açacağım diye Jett aldım abi. Savunma başladık. Yani bu benim kaderim mi ya? Şimdi savunmada eğer iyi oynayamayıp düşersem mental olarak atakta da kötü oynayacağım. Artık bunu yaşamak istemiyorum ya.
Burası. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi.
Oğlum iki kişi geçti lan. Yapma. Hayda, burada kaldım. Heal var mı lan?
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Görüşürüz. Burası.
Ayakta kalan son oyun.
Oş. Durun bakalım, bir oyuna adapte olayım.
Ben kaçar.
Şöyle bir parmak esnemesi. Anca alışırım oyuna. Yani 104 vurdum klasik be. Gördün oğlum, sıksana.
50 Gekko.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Bu yabancı sunucudakiler niye bu kadar kötü oynuyor ya?
Spike A'da düştü.
Burası.
Jett be careful.
Ay ananızı oha. Oruç değilim bu arada arkadaşlar şu an. Dönüp şey diyorsunuz mesela, küfrettin orucun bozuldu falan. Ben küfrediyorsam oruçlu değilimdir. Bu konuya bir açıklık getirelim. Nişangah değiştirdim arkadaşlar. E-sporcu tribine girdim.
Hızlı hızlı.
Ya moruk nişangahtan dolayı vuramıyorum falan oldu.
Hadi hadi hadi.
Şimdi nasıl bela atıyorum izleyin.
Here A.
Burası.
Yani yanlışlıkla da olsa beni vurdun ya.
Şimdi nasıl bela atıyorum izleyin. Gerçekten oynamak istiyor muyum bu maçı çok emin değilim ya. Acaba mental çöküş mü yaşayacağım bu maçı oynamak istersem? Ama denemek de istiyorum. Herkes evet verdi. Vereyim mi ya? Yok abi. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Vermedim.
Acıdı mı?
Dedim. Vermeyeceğiz.
Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Tertemiz.
Nice.
Burası.
Duman atıyorum.
Oğlum sen de bakmıyor muydun altından? Nereye gitti Brimstone? Biz double pick atıyoruz zannediyorum.
Sıradaki gelsin.
Anneni seveyim gerçekten ya.
Yoldayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya herkes gelip aynı yere bakıyor. Yani ben diyorum ki A'nın içinde A'ya bakıyorum. Daha adamlar gelmeden mid bırakıp herkes A'ya toplanmış. Ya böyle bir oynayış olamaz. Böyle win alınmaz yani. Ben her an takımım nereye bakıyor nasıl kontrol edeyim ya?
Reynalarını durdurmalıyım.
Boşta kalan yerlere bakacaksın abi. 3 kişinin aynı yere cross koymasının manası nedir yani?
Bariyer kuruldu. Şifacı indi.
I need heal. Come A.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
No.
Spike A'da düştü.
Allah'ım.
Ellerinden gelen buydu değil mi?
Aa, beni korkutuyor takımım ya.
Yazık.
Lan Brimstone beni nasıl yakmayı
Dolduruyorum.
Kuvvet işaretime yakın dur ki.
başardın ya?
Biri gitti.
Operatör almış, operatörü düşürdü. Yapma ya, görmedi dedim biliyor musun
Spike saldıran
Ben kaçar.
ya?
başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dedim operatörü var dedim ama.
Son 30 saniye.
Ultim hazır.
Helal sana.
Görüş sağlıyorum.
Can lazım. Senin için.
Thank you canım.
Öl.
Ya ayak gitmese.
Kuvvet işareti
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Geri bas.
Spike yerleştirildi.
Bir tanesi sağda bence.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Evet. Last'ı da biliyorum ya.
Kestirmeden. Oh.
Oh. İşte ben onu vurmuştum az önce. Hem de çok epik bir vuruşla ama.
Rüzgar.
Şöyle sadece bir armor artı ulti yapacağım bu el. Çünkü para yok.
Alın size.
Sıradaki gelsin.
Şurada.
Kitchen.
Burası. Yürü.
Spike yerleştirildi.
Şu silahı ver. Oğlum bunu niye Deagle'ı var?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya what the fuck ya? Silah arıyorum, hiçbir yerde silah yok. 110 vurmuşum ona da vuramadım dediğim ya. Orada odaklanabilsem silah yok diye şaşırdım. Orada odaklansam HS vururdum adama. Zaten teleport atıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. İki el daha alalım. 7-5'ten belki ihtimali olur arkadaşlar. Dayanın. Çok iyi vuruyor Reyna. Yani dash atmaya vaktim kalmadı. Adam beni öldürdü.
Revive Jett. Revive Jett. Say.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Buraya kadar.
Ayakta
Çok kötüler arkadaşlar ya. Ya yeter be ya.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Her yerden bu herif çıkıyor ya.
Zorbanın işi daha bitmedi.
Ultim hazır. İşi bitti.
Oğlum pes etmeye ne meraklısınız ya. Hem kötü oynuyorsunuz hem de FF vermek için ağlıyorsunuz ya. Yani ben 0 kill aldığımda bile şunu yapmıyordum ya. Bana saygısızlık abi bu. Oynamaya çalışıyorum abi yani saygısızlık gerçekten ya.
Ben kaçar.
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Oğlum tokuştuk. Bak.
Can lazım.
Evet orada.
Beşli bela.
Bu kesin Şerif almıştır. Yok. Ghost almış.
Dibine.
Düşmanlar A'da. Yerde kal.
Spike A'da düştü.
Yapma. Onu da alıyordum neredeyse. Backside.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Allah'ın sağırı.
Etkisiz.
Tek tabanca.
Şükür.
İyi ki ben varmışım, değil mi?
Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de düşman görüldü.
Dön işte ya. Ne bekliyorsun? Dön. Dön.
Ultim hazır. Burası.
Dön abi, dön ya.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ya düşük IQ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben nereden yedim abi?
Spike B'de düştü.
Gerçek bir gerizekalı bu Sova. Oynadığı yerlere bak ya. Öl lan artık.
Revive me, Sage.
Duman atıyorum.
O aradan beni vur da senin anana nasıl küfrediyorum gör.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Çok eğlendim. Aklını aldım ha. Ödü kopmuştur.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Sage'in ultisi var. Sage ölmeli. Omen'ın ultisi var. Arkaya dikkat edilmeli. Gekko'nun ultisi var.
Hızlı hızlı.
Mermi az beklenmemeli. İnanmıyorum.
İyi savaştın.
İnanmıyorum size. İki kişi herife öldü.
Görevin daha bitmedi.
İnanmıyorum. Bu ikili bu ele alsın.
Yenildi.
10 kişiye 1200 Valorant puanı.
Ayakta kalan son oyuncu.
O kadar söylüyorum size.
Oye! Canavar geliyor.
Reyna'nın rankı altın 2. Benden bile düşük adam 30 vurdu. İmkanı yok. O vuruşların altın 2 birinden çıkmasının imkanı yok abi gerçekten. Tebrik ediyorum Sova'yı da. Arkalaya arkalaya takımı sata sata 4 damage benden fazla vurmayı başarmış. Neyse arkadaşlar, her zaman kazanacağız diye bir şey yok. 4 maç üst üste kaybettik. Yani bir maça plattık. Herhalde bir 6-7 maç <laughs> lazım şu an plat olabilmemiz için. Tek başına Valorant birazcık cehennem ya.